Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet.
Değiş aynı yere
Ben Tarık.
Ben Ömer. Aa beyler, ben Marksman'ı seçtim. Tarık senin dediğin gibi olmadı.
Bugün Castle Siege oynuyoruz.
Ama size şey. Aynen, Mineplex'in bir mini game'e çok kişiyiz.
Hiç sevmediğim.
Müthiş bir şey. Bilmiyorum ben.
Tarık bir şey söyleyeceğim. Ben senin dediğini seçtim de olmadı.
Şu anda sen nesin? Zombi Pigman misin?
Sen beni Marksman, Marksman seç dedim. Ben Marksman'ı seçtim. Ben saldıran, saldırganım.
Ama on Defenders da seçmen lazımdı.
Ömer o başka bir şey. Aynen. Artı dalın yani. Bildiğiniz dalın şunlara.
Aynen.
Dalması çok keyifli bu arada. Ahmet ilk kanı dökmüşsün.
Tabi. İlk kan bükücüyüm.
Döveceğim seni. <laughs> Bu arada ben şey yapacağım.
Ben zombiyim ya.
Lan.
Benim Mineplex.
Girenleri keseceğim ben.
Yok ya, siz video çekip lan. Biz kendi serverimizi takılıyorsun.
Tamam sen takıl.
Oo, oo, beyler burada müthiş kapının içinden girmeye çalışıyoruz da giremiyoruz işte.
Evet. İçeride müthiş kavga varmış. Kapının içine girmeye çalışıyoruz, giremiyormuş. Ömer öyle diyor. Bu arada benim Minecraft göçtü.
Zombi oldum ya.
Tarık.
Tarık'ın dediğine uydum ya.
Anlıyorlar mallar. Mal Tarık.
Yine Tarık, yine Tarık. Senin dediğine
Ne yaptı?
Anlıyor adam.
uydum. Marksman'ı seçtim. Zombi oldum. İyi mi Tarık?
Ömer Marksman seçmeyeceğim.
Bir şey diyeceğim, bana ne oluyor? Kendi kendine gidiyor benim Minecraft. Ha tamam.
Oo, oo.
<laughs> İnsanlaştı.
Bazen bazen öyle lak lak oluyor.
<gasps> Tarık burayı kırdılar. Kapıyı kırdılar. Geliyorlar.
Helal, helal. Hadi, hadi.
Şurayı çitlerle kapat.
Al onlara.
Çitlerle kapat.
Öldürmeye geliyorum.
Çit yok yanımda. Ben dalıyorum valla. Hatta aynen. Çit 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 çit.
Ben içeri girdim beyler.
Ya video çekersek e, bence yeriye girelim.
Kıramıyor muyuz bir şeyi?
Jerry hazır benim.
Ahmet Eren keşke bunu demeseydin. Ne güzel çekiyorduk ha. Allah Allah.
Nasıl?
Ahmet sus. Sus lan.
Hadi aslanlar.
Ya hadi ya, ölün ya.
Hadi bir tane okçu geldi, kestik. Tamam kapıyı kapat kapat kapat.
Beyler, şey...
İçeriği doldur. Ben biraz yukarı çıkıp gökyüzünden okçuluk yapacağım. Siz? Aa çit çit çit.
Aha Wolf'um.
Topla.
Köpeğim.
Köpeğin var mı herkesin?
Ben köpeğim şu anda.
Beyler siz nasıl insan oldunuz ya?
Ben köpeğim.
Üzerine spam yaptık Ömer.
Ömer ben köpeğim, insan değil.
Ben Tarık senin dediğin gibi Marksman'ı seçtim de olmadı.
Tarık ben köpek miyim?
Onu değil
Tarık senin ses gitti.
işte Ömer, işte onu seçmek bir tane yetmiyor. Onun sınıfını da seçmek lazım.
Aa, server'a iki kişi girmiş.
Bilmiyorum.
Ben köpek miyim?
Üf Tarık ya.
Ben olacağım. Savaş atı.
Ben köpek miyim? Köpek miyim?
Bilmiyorum.
Evet Ahmet sen köpeksin.
Köpek misin?
Köpek senin.
Atım sağ olsun, ben atlı askerim artık. Atlı okçuyum. Osmanlı Allah Allah.
Oo.
Allah Allah.
Hadi başla.
Ee, ne bekliyoruz beyler?
Aa, ben köpeğim artık.
Atım da süpermiş ha.
Evet Ahmet, bunu bilmeyeli.
Benim de atım var artık.
Ben hem köpek olup hem de atın üstünde oturabiliyor muyum? Ha, yaptım. Hem köpeğim.
Atın üstünde bir köpek.
Ciddi ciddi beni görebiliyor musunuz?
Neredesin sen tam olarak?
O da at. Ben köpeğim de.
Neyse ben artık kılıçla dalacağım. Şeyim az kaldı. Zombilere falan dalacağım artık.
Tarık seni öldürmeye geliyorum.
Ya ben,
Allah.
ben atın üstünde bir köpek görüyor musunuz?
Tamam.
Kaleyi şiş yapmışız yalnız var ya.
Birini aldım.
Şeyin ortasındayım.
Şiş yıkmışız, yakmışız nedir ya?
Gelin lan, gelin gelin.
Tarık ben ana, ana merkeze...
Çekilin. Özel ok atıyorum.
Tarık gel, arkana bak. Atın üstünde bir köpek.
Ya beyler ben Tarık sana orada Marksman'ı seçiyoruz dedim.
Hayır. At yüzü boş. Ve at şaha kalkmış. Ha gördüm.
Evet dedin. Marksman'ı mı seçiyoruz dedim.
Evet onu seçiyoruz artı Ömer şeyi sınıfı da seçiyorduk. Hadi bak videodayız, kavga etmeyelim.
Oley dostum hadi o Mert. O Tarık sana bir daha.
Ben çıkıyorum. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Tarık.
Bismillah Allahu Ekber.
Tarık seni öldürdüm.
Ya Allah Bismillah Allahu Ekber.
Abi öldüm ben ya.
Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber.
Bam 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 bam.
Ya Allah. Bam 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 bam.
Abi ne, ne yıkmış ya?
Aa köpeğim artık.
Sen de mi köpeksin artık?
Ahmet sen de önceki oynadığımızda bu kadar güçlü değildi zombiler. Bunda bayağı güçlüyüz biz.
Ahmet.
Hı.
Şu anda ben köpek miyim? Bakar mısın? Köpekler ne yapıyor?
Evet.
Dalıyor mu bildiğin?
Tarık elin dalıyor ya.
Yoksa kemiğim yok.
Kemiğin yok mu? Kemiğin olması lazım.
Kemiğimi yedim.
İşte yemen lazım ki köpek olasın.
Aynen.
Yedim zaten.
Tarık zaten köpeksin. Ondan nasıl gerek yok.
Yani aslında sana gerek yok da.
Lan ben.
Hev hev hev. Ama bu arada neden dalamıyorum? Kastı oyun ya.
Sen de sabah sabah.
Bu video kaç dakika olacak ya?
Video uzun sürebilir çünkü yani şey. Hatta şu anda hiç video değiliz gibi.
Ama Little Saç uzun sürüyor. Güzel ama.
Ben kurdum la.
Ya video uzun sürer de ben on dakika çekmek zorundayım. Ben de kendim lisanslısını yapmadım.
Esas ben de keminkini mi yapmadı? Şu ben şu anda köpek mi?
Hı, o yüzden
İt miyim lan?
on dakika on dakika ayrılabilir video.
Ben kendi serverimde.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Yakında giderilecek bu sorunlar.
Evet.
Ölüyor. Dalıyorum. Köpeğe dönüşmek için yiyeceğim değil mi bu elimdeki kemiği?
Bildiğim kadarıyla.
Evet yedim bile.
Ben de yok.
Bu arada Defender'ler ölünce köpek oluyor. Hadi kasma ya Minecraft ya.
Uf abi öldüm ya. Bir ok.
Bu arada
Bir okla tüm hayatım değişti.
Ahmet Eren sen neredesin? Ne yapıyorsun?
Kendi serverimi sessizce dahiliyim.
Tamam. Kaç kişi var serverda?
Kimse yok ki, çağırayım mı iki üç adam?
Çağır.
Lütfen.
Çağır bence.
Oley.
Arkadaşlar bu arada serverımıza gelmeyi unutmayın. Aşağıdaki e, vereceğiz. Ya server I P'si de değişecek. Yeniden hatırlatayım dedim.
Aynen hatırlatıyoruz ama ne yapalım artık ya. Bazen hatırlatınca da Ahmet videoyu yükleyemiyor.
Diyorum. Allah Allah Allah.
O yüzden de sıkıntı oluyor bazen.
İman power.
It power.
İman.
It power. Hav hav.
İman power.
İt gücü.
Allah'ın izniyle alacağız.
İt gücü.
O abi girdirmiyor adamlar. Adamlar girdirmiyor.
Aa, annem izin vermez ki abi.
Dünyadaki itlerin gücü adına.
Yo. Her Ömer sizden herkes içeride.
Benim annem izin vermez.
Ben gelene geçene, gelene geçene çat çat çat.
Ömer sizden herkes içeride diyor.
Gelene geçene, gelene geçene çat.
Ben şu anda bir köpek olarak kaçıyorum.
Oo. Değil.
Ama erkeğim. Çünkü kaçmak erkekliktir.
Oha adam tek attı okla.
Erkeklerin onu da kaçmaktır. Oo, abi kalenin tam üstüne geldim.
Adam çağıracak. Adam çağıracak.
Beyler bu arada nasıl bitiyor oyun? Onu soracaktım ben. Oyun yani bir zombiler kalenin yukarısına çıktığında falan mı bitiyor? Öyle bir şey mi var?
Ha, kral var bir tane.
Ee, bilmiyorum.
Kralı öldüreceksiniz. Amacınız o.
Tarık köpek misin sen?
Biz oynarız.
Ya var ya ben
Evet.
Ya.
o
Ben de.
Isırarak kesiyorum adamları.
bahçeye bir
Aa, kralı gördüm Ahmet, gel geri gel.
Ee,
Kral burada.
ya çağırma.
geliyorum.
Gelsene.
Çağır.
Ahmet biz nasıl giriyoruz içeri?
Kırma. Hah ben girdim.
Kırarak.
Bu adam içeri mi girmeye çalışıyor?
Oha, zombie man. Hav, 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 hav. Tamam oldu.
Girin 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 Tarık girin.
Ya.
Geçin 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 geçin.
Tamam. Kral Spartles. Bu arada köpek çok güçlü.
Oo ben evin içindeyim de kralı bulamadım. Ben evin içindeyim de kralı bulamadım.
Bulama.
Kral nerede bulacağız beyler?
Bulama zaten. Bulmaman lazım. Ben kapıyı kolluyorum.
Uf ya. Evin içine girdim de kral nerede? Kralınızı bulup öldüreceğim beyler boşuna. Yatırım.
Yalnız onun başına altı kişiyiz Ömer. Yalnız başına zor işler.
Sen öyle san.
Üçü köpek, üçü insan. Altı kişiyiz galiba. Bir sürü kişi var, içerisi doldu.
Sen, sen kendini üç köpekten mi sayıyorsun dostum?
Hayır.
Ben çitleri açıyorum. Gelen gelin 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 gelin.
Kurtum.
Bütün zombiler gelin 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 gelin.
Zombi? Köpek değil mi? Tamam.
Ben zombileri içeri sokuyorum.
Lan! Gerizekalı ne yapıyorsun?
Öldün mü? İçeri bir şey mi girdi?
Bu evin çatısı da varmış.
Aynen.
Oo abi çok kişisiniz ya.
Bu eve buradan da giriş varmış.
Çok.
Yo, yedi kişi insan, on dört kişi it. Oha, yukarıdan giriyorlar. Yukarıdan giriyorlar. Al şunları. Öldüm. Yukarıdalar Ahmet, çatıya çık.
Aynen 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 aynen. Hayır hayır hayır.
Allah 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 Allah.
Isırıyorum, ısırdım ısırdım ısırdım.
Ya iman.
Vallahi ısırdım, vallahi ısırdık ısırdık.
İman power.
Aşağı inin bence.
Allah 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 Allah.
Ya bir tane daha öldüm ya. Nasıl bir şey bu? Bu arada üç tane it dalıyor bir.
Öldürüyor öldürüyor.
Hadi geldim beyler.
Başkanımız ölüyor.
Kralın canı mı gidiyor?
Evet.
Kral yanıt vermiyor.
Videoya yeniden geri döndük. Öbür part bitti.
Aynen. Devam ediyoruz öbür part şey. Çünkü Bandicam'den sıkıntımız var bizim.
Ahmet.
Ya Minecraft yanıt vermiyor ya.
Gelene geçene, gelene geçene, dağlara taşlara, gelene geçene.
Adam hayır hayır öldürme öldürme öldürme. Bizim başkanımızı öldürüyorlar ya. Oha, herkes içeri daldı. sekiz canı kaldı.
Ya benim Minecraft <laughs> çok gitti gitti gitti. Gitti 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 gitti.
Başkanımızın sekiz canı kaldı.
Minecraft gitti.
Hayır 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 başkan. Hayır, yapamazsın bunu.
yirmi sekiz canda kaldı başkan.
Başkan öldü mü? Öldü mü?
Hayır, bir canı kaldı. Bir tane vuruş ölür. Öldü. Yeni başkanınız benim.
Oley be. Abo.
Ahmet ya benim Minecraft gitti.
Bana itaat edin.
Hmm.
Ahmet yardım edin bana.
Ağzına edeceğim Ahmet.
Ya bu oyundan çıkalım, slash hub çek. Ben bu videoları
Tamam, ben direkt Minecraft'ı çarpısına basıyorum. Mecburiyim.
ben bu videoları teker teker şey yaparım, birleştiririm.
Hook çek.
Aynen.
Lobby otuz üç.
Bir dakika geldim.
Dur. Minecraft'ta şeyi daha yeni girdim ben. Şu anda videoda mıyız?
Saat çok eğlenceli ha.
Evet.
Ben çok sevdim. Video bence güzel oldu ya.
Videoyu durduruyorum.
Şu anda videodayız. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Olmaz mı?
Yeniden geldik. Turf Wars'la sizleyiz.
Aynen.
Evet. Aynen.
Şu anda bence güzel bir şeydeyiz.
Ben Ömer.
Yani. Ben de Tarık.
Ben Ahmet.
Biliyorsunuz zaten. Şu anda bence güzel bir map burası.
Serverda bir kişi var, bir iki kişi var. Teki bana attın.
Neden? Çok mu şey yaptı?
Ya adam değişik pis küfür ediyor var ya.
Zorladı seni. Küfredenler bu arada serverımızda direkt bandır diyorum.
Yok ya.
Yani direkt
Kurallar yazılı ya.
Uyarın.
ban değil de yani şey.
Uyarı.
E, uyarı sonra ban olabiliyor.
Zaten adamı uyardım.
O uyarı.
Dur. Lan oğlum konuşma dedim.
Lan lundan değil.
Adam ne? Hayır ondan değil.
Landan lundan bir şey yok.
Ya ne bileyim M ile başlayan şey etti.
Lan oğlumla konuşma da deme.
S ile başlayan değişik küfür etti. Uyardım olmadı. Sonra bana attım.
Ahmet Eren. Lan oğlumla konuşma da deme.
Ne ya?
Ha onlara bana attım.
Aynen.
Zaten M ile S ile başlayan şeyleri söyledi.
Neyse beyler oyuna dönelim. Ne kadar tatlı koyuyorlar ya.
Aynen.
Ya Burak oyunda izleye izleye. Valla.
Ya öldüm. Ben daha ilk kere öldüm. Ahmet gördüm seni. Dalıyorum sana abi.
Adam vurdum.
Biz
Hey dostum, adam vurdum. Hey dostum, artık bir öldürdüğüm adam
Tarık.
Evet.
Biri konuşmadan mı düştü? Ahmet Eren.
Bakıyorum. Ahmet Eren düşmüş konuşmadan.
Evet olabilir.
Gelir o.
Aynen. No problem for we.
Arkadaşlar yeniden diyelim. Yakında ben, Bandicam e, sorunu çözülecektir. Az daha Bandicam diyordum.
Bir aldım.
Bandicam demediğine şükretmelisin.
Aynen. Ya bizim dershanede bir arkadaş var. Telaffuz ustası ya. Mesela Sakura Socer. Socer hocam. Socer. Ya o kadar güzel bir İngilizcesi var ki.
Ay öldüm ya.
Olmaz yaşanır.
Ya bir bıraksanız da bir yürüsek ya.
Beyler kalenin içine doğru gidiyorum. Çok lag var.
Onların
Ben de lag oluyor. Sizde oluyor mu?
yok, bende sıfır.
Master öl. Master öl lan. Ahmet seni gördüm. Dalıyorum sana abi.
Aha ben buradayım. Ha ha. Ha ben sizin yerinizdeyim.
Bizim size şuradaki adam nerede? Emin misin? Şu anda uçtun gittin yalnız.
Yeni uçtum.
Ha atak bu, build time. Build time ti time ti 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 time ti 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 deme. Tamam birini aldım.
Dale dom dale.
Saçımı sürdüm. Bir aralarda o vardı ya.
Telif hakkı yemeyelim diyeceğim de biz söylüyoruz,
Ömer yedim.
Abi.
yemeyiz.
Yedim seni.
Sen mi vurdun Tarık?
Evet.
Bitirdim seni. Allah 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 Allah.
Tamam.
Bir iman power.
Belki tutar, ben buradan sallayayım. Tutmadı. Bir
Uf.
Ya biz karşılıklı...
de buradan sallayayım.
Ya şu pimpet var ya sizde biraz pimpirikli ya.
Kim vuruyor beni? Kim vuruyor?
Pimpet mi?
Ha. Pimpirikli pimpet.
Oha nasıl vurdu ya adam?
Müthiş vuruyorlar ya.
Adı?
Gördüğü an vurdu.
Çok lag var oluyor bende. Çok lag oluyor.
Bu arada kim kazanacak gibi?
Biz biz. Of eşitlendi eşitlen.
Harbi mi?
Oha. Norden hack.
Adı ne?
Norden.
H K hayır.
Ee.
H K hayır.
Ya adam gördüğü an öldürdü lan. Arkasından yürüyordum. Al yine.
Ben şu anda onların şeyini, galenizi kırdım şu an.
Yine vurdu yine yine.
Ya öldüm ya Demon Wolf.
Beni öldürdüm.
Bu sefer Ömer beni. Ya hadi ya Komat.
Hoppa.
Oha Koti kim ya içimden? Daha doğduğum yerde öldürdü.
Onu bunu boş ver de.
Beyler bana müthiş lag oluyor. Onu da söyleyeyim.
Sizde çok ek var. Dale dom dale.
Pimpet sizde de. Sizin hack de pimpet. Hadi ya build time.
Şöyle. Bu ilk tane biz <laughs> sizin yerinizdeyim. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Bu arada bu arada şey şey gelebilir.
Ne?
Avatar server'da videolar.
Evet.
Aynen, eğer isteğe bağlı tabi. Ama lütfen yorum yazın artık.
Aynen, sadece izleme.
Yorumsuzluktan ölmeye başladık. Biliyorsunuz bu duyguyu. <laughs> Yani bilenleriniz var. Oha biz kaybediyoruz. Öldük.
Bir kişinin bir, bir kişi ölmeniz lazım. Onu da ben öldüreceğim. Ya. Za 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 ezikler ezikler ezikler.
Neyse. E.
Server o altı dakika olmuş. Daha el atarız R J'de.
Aynen şimdilik videoyu durduralım.
Yo.
Aynen durdurmayalım.
Gerek yok mu?
Sorun yok.
Jumper'ım.
Oyun ne? Oyun ne?
Jumper'ım, jumper, jumper.
Jumper mı?
Ben yap. Sen.
Jumper oyunu neydi ya? Hangi oyunu bu?
Aynen. Neydi?
Şey ya, One in the Chamber tarzı.
Ee, ha biliyorum biliyorum tamam.
Mı? O muydu ya?
Evet evet oydu. One in the Quiver değil mi bu?
Bilmem oğlum, uçmadım ki.
Hmm, değil.
Quiver değil mi?
Runner.
Runner. Runner değil ya, başka bir şey.
Aynen böyle başka bir şey.
Ha, keep calm and play Mineplex yazmışlar.
Hani? Hani evet. Güzel ya, şekil yani. Seviyoruz, oynuyoruz Mineplex'i. Yeniden dedim.
Gelin koyunum var. Ama
Tarık senin bir sürü petin var ya. Benim bir tanecik.
Aynen benim de.
O da Abdurrezzak.
Benimki şerefsiz.
benimki sürekli değişebiliyor. İste bal, ben hep değiştiriyorum. Şey olsun adı.
Saçıma sürdüğüm jöle.
Şimdi
Benimki şeref.
İneğim olsun.
Gel şerefsizim benim.
Şimdi de birazcık büyü saçayım etrafımda.
Tarık sen onları parayla mı aldın? O kadar hayvanı.
Hayır. Lan.
Adam oynaya oynaya gem kazanmış.
Yo, gemim şu anda dört bin dört yüz elli iki arttı. Bu şey.
Aa, jumper şeymiş.
Dövüş mü?
Yok, spleef.
Pilot art diye mi?
Spleef tam.
Yo, ha koşma şey değil mi o?
Evet, koşma daha doğrusu.
Evet koşma.
Ama adamla ama bu balta ne amaç?
Kırmızı şeylerden kaçıyoruz.
Tek tek sormak istediğim bu.
Ben şimdi anladım. Kırmızı şeylerden kaçıyormuşuz.
Öldüm.
Öldüm.
Beni kölendim herhalde.
Neyse.
<laughs>
Kimi izleyeceğim ben?
Neyse ikinci. İlk değilim ben.
Master. Şu adam bak biraz pro.
Biraz pro nasıl oluyor?
İşte biraz pro oluyor Master.
Yani böyle kafasına göre ne iyi ne kötü.
Bazen proluğu tutuyor.
Düştü.
Saçıma sürdüğüm jöle.
Annem dediği bu ne?
Hadi iki kişi kaldı. Allah'tan bu oyun hızlı bitiyor yani.
Abi ne kadar severdim o şarkıyı ya.
Sıkıntımız yok bu yönde.
Geçti.
Adamlar da iki blokluk yer nasıl koşuyorlarsa. O da başka bir mevzu.
Bitti mi?
G G easy. G G easy. Easy olmadığı halde ben easy diyeceğim.
Tamam, ben azıcık daha petlerimle oynayacağım.
Aa tamam. Bu Tarık'tan bu One in the Quiver. One in the Quiver bu.
Ben şimdi gadgets'ım geç.
Siz Jump'ı seçiyorsunuz değil mi?
O biraz şey koyuyor.
Geç diğerlerini seçemeyiz.
Morph.
Paramız yok.
Yehe. Abo, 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 abo.
Saçıma sürdüğüm jöle. Dedi annem
Kor morph.
Türk serverlarında Türk server oha Tarık inek olmuşsun.
bu ne? Söyle Ömer, ne söylüyor?
Türk serverlarında kız skin seçin. Müthiş. Herkes size şey atıyor.
Diamond.
Ben şu anda ineğim.
İtem atıyor. Sen zaten ineksin. Gerçekte de ineksin.
<laughs> Aa.
Oha, en sevdiğim oyunlardan.
Ben hala en saçıyorum. Ve hala ineğim.
Bu arada va- dedi annem bu ne? Salladım oradan bir ok.
Uf.
Öldürdüm adamı.
Birine dalıyorum ben arkadan. Arkadan dalma keyif.
Hello. Keep calm and hello.
Koti.
Ömer onu hatırlıyor musun?
Evet.
Ben hala en saçıyorum ya. Nasıl bir mantık bu?
Lan. Ya Tarık seni geberteceğim.
Ne? <laughs> Adam öldürmek suçu olsaydı Minecraft oynamazdım.
Ben hiç kimseyi öldüremedim şimdiye kadar.
Master biraz şey. Piro. Yeniden geldik. Biraz kesinti olabilir.
Evet, Ahmet arkadaşım şey yapmayı unutmuş.
Ama ben bunları bir de birleştireceğim değil mi?
Videoyu da video kapanmış.
Bana bunların birleştirmesi.
Ahmet o, o kızı arkadan dal. Ona arkadan dal.
Bana bunların birleştirmesi nasıl girecek biliyor musunuz?
Ben biliyorum. Bu arada kim ne neden niçin ne ara ne yapıyor? Ne örüyor? Gir. Düf. Adam öldüreceğim. Ahmet altı kill mi var senin?
Alo.
Üf.
Alo.
Tarık senin kaç kilin var?
Elektrik gitti de.
Elektrik gitmiş. Adam king ya.
Olabilir Tarık, elektrik gidebiliyor arada.
Ama olsun. Yani adam king ya.
Hani böyle elektrik var. Bazen gidiyor.
Allah Allah Allah.
Oo, triple kill. Triple aldım.
Abime veriyorum, bay bay.
Seni öldüren adamı öldürmeye çalışıyorum.
Ne oldu böyle?
Benim mi?
Derece kötü.
Neyse ben videoyu kapatıyorum.
Ben de.
Neden?
Herkese görüşürüz.
Herkese görüşürüz.